Motor koruma şalteri nedir? Motor koruma şalteri elektrik motorlarının aşırı akım, düşük voltaj, kısa devre ve faz kayması gibi tehlikelere karşı koruyan bir cihazdır. Motorların güvenli çalışmasını sağlamak için kullanılır. Motor koruma şalterinin çalışma prensibi. Motor koruma şalteri motorun bağlı olduğu devredeki akım, gerilim ve faz durumu gibi parametreleri sürekli izler. Bu parametrelerdeki anormallikleri tespit edildiğinde şalter devreyi keserek motoru korur. Motor koruma şalteri tipleri. Motor koruma şalterleri çeşitli tiplerde gelir. Bunlar arasında manuel ve otomatik şalterler, termik sıcaklık ve manyetik koruma sağlayan şalterler bulunur. Her biri farklı koruma senaryolarına göre seçilebilir. Motor koruma şalterlerinin kullanım alanları. Motor koruma şalterleri endüstriyel tesislerde, otomasyon sistemlerinde, pompa sistemlerinde, ısıtma, havalandırma ve iklimlendirme sistemlerinde ve diğer motorlu cihazlarda yaygın olarak kullanılır. Motor koruma şalterleri koruma fonksiyonları. Motor koruma şalterleri motoru aşırı akım ve düşük voltaj faz kayması ve kısa devre gibi tehlikelerden korur. Bu sayede motorun ömrü uzar ve arızalar önlenir. Motor koruma şalter seçimi. Motor koruma şalteri seçimi motorun gücüne, çalışma koşullarına ve bağlı olduğu sistemin gereksinimlerine göre yapılmalıdır. Uygulama türüne göre doğru şalter tipi seçilmelidir. Motor koruma şalteri ve enerji verimliliği. Motor koruma şalterleri motorun güvenli bir şekilde çalışmasını sağlar ve aşırı yüklenme durumlarında enerjinin boşa harcanmasını önler. Bu da enerjinin verimliliğini arttırır. Motor koruma şalterinin bakımı. Motor koruma şalterinin düzenli bakımı sistemin güvenli çalışmasını sürdürmesi için önemlidir. Temizlenmesi, ayarlanması ve kontrollerin yapılması gerekir. Motor koruma şalterlerinin geleceği. Teknolojinin gelişmesiyle motor koruma şalterleri daha akıllı hale geliyor. Dijital motor koruma sistemleri, uzaktan izleme ve IoT nesnelerin internet entegrasyonuyla daha hassas ve güvenilir hale geliyor.